Merhaba arkadaşlar, ben Uygar. Herkesin bildiği, herkesin oynadığı Tabs oyununu oynayacağız. Kanalımı ilk defa kurdum diye çok heyecanlıyım ben de sizinle. Oyuna başlıyorum. İlk önce Traveler 2 haritasında oynayacağım. Bekliyoruz. Evet. İlk önce askerlerimize bakalım. Evet. Şu anda benim seçtiğim askerler Pirate Queen'den 3 5 tane, kaptandan da 10 tane koyacağım. Kaptanlardan biri de benim. İlk önce ağır çekimi alıp izliyoruz. Evet, şimdi oyuna ben geçiyorum. Evet arkadaşlar, sesler biraz fazla, kısıyorum. Oo. Evet, şu anda Pirate Queen'ler kazanıyor gibi. Acaba kaptan kaç tane kaptan kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 tane ölmüş şu anda gördüm. Özür dilerim arkadaşlar. Bir tür aksilikler oldu. Evet, Pirate Queen'ler ne kadar zorlu bir savaş olsa da yendi. Şimdi Pirate Queen'le kimi kapıştıralım? Bir tane Pirate Queen vs bir tane Pirate Queen. Ama mavinin içinde ben varım. Hadi gel lan buraya. Aa, ölüyorum. Uçtum.
Öldüm arkadaşlar. Bu benden daha güçlü çıktı. Döveceğim seni. Kafa. Kafa. Neyse. Hadi bakalım. Devam. Şimdi kanalımı yapmadan ben bu oyunu birazcık oynamıştım. Yani çok fazla oynamıştım. <laughs> Onun için gizemli askerlerden Ice Giant vs Ice Giant yapacağız. Ve ben de vs atacak Ice Giant. Gel lan buraya. Gel buraya. Kötü ikizim. Oh, tuttu beni. Oo, ayağına. Bana vurma. Üflüyorum, don. Donmadı. Evet şimdi. Döndürürün, dürürürün, döndürürün, dürürür, dürü dürü. Evet arkadaşlar. Blackbeard koydum. Yani Türkçesi kara sakal derken kafasına vurdu bizim Ice Giant. Evet, kazandık. Şimdi başka askerlerle kapıştıralım. Mesela Sensei yani iki tane koyacağım. Tree Giant'tan bir tane. Acaba kim kazanır? Bekliyoruz. Ağır çekimde. Evet arkadaşlar, şu anda Sensiler Ice Giant Sensilere yani yaklaşamıyor. Sensiler içinden geçecek birazdan. Evet, içinden de geçti. Bak gözlerin neden çarp? İki tane Tree Giant. Dın dın. Ama bir tane Sensi benim. Oh. Olsana, olsana, olsana.
Kazandık. Nasıl kazandık ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi Bomb Cannon'dan 5 tane koyuyorum. 5 tane Bomb Cannon vs 2 tane Tree Giant. Yavaşlatılmış. Bir şekilde. Evet, bombaları görebiliyor musunuz? Dın dın dırırırın dın dırın. Ding. Hadi bakalım, Bob Cannon'lar şu anda kazanıyor gibi. Hatta bakalım kazanıyorlar mı? Hayır, kaybediyorlarmış. Oh. Bana niye vuruyorsunuz? Abi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bob Cannon'lar güçsüz oldu biraz. 5 kişi. 10 kişi olsunlar. Hadi bakalım. Tam 12 torpil geçtim. Hadi bakalım. Bismillah. Canım buraya. Vuracağım size, vuracağım. Alın. Kim bağırıyor lan? Al. Tek ben kaldım. Tek ben kaldım. Acıyın bana. Acıyın bana. Acıyın bana, uçurumun kenarındayım. Öldüm. Evet arkadaşlar. Benim sonumda buymuş. Evet. Bir tane daha bomb <laughs> koyuyorum. Bang. Bang. Ve şimdi yine savaşıyoruz. Bomb Cannon gücü. Pow. Pow. Aha, öldü. Pow. Oh. Yine tek ben kaldım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Abi öyle bir şey yapmazsın. Sen öyle bir şey yapmazsın. Sen iyi bir abimsin diyeceğim. Ha.
Kendimi öldürdüm. Ağaca sıktım. Öldüm arkadaşlar. Nasıl becerdiysem o iş. Ama şimdi daha iyi oynayacağım. Az önce birazcık. Sizce bunlar neden kendi kendiliğinde ölüyor? Arkadaşlar size soruyorum. Neden ölüyorsunuz? Tek kalmayacağım. Evet, kaçıyorum arkadaşlar. Hayır, ağaç. Ağaç. Ağaç öldürdü beni. Ağaç ne yapıyorsun? Oh. Evet. Geri döndük oyunumuza. Şimdi bu haritadan çıkalım. Başka bir haritaya girelim. Ya da isterseniz gizemli askerleri bulmaya çalışalım. Evet. Arkadaşlar, bu videoya 100 like gelirse yarın video var. Zaten her zaman olacak. Beni aşağıdaki linkten abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.